Fa tuntun yafa tuntun.

앤더리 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 앤더

চারি নিঃশুদের মৃত্যু হবে আমার সঙ্গে হবে আমার

Ya durdurduğun gibi ne iş kardeyim? Ben kilop durayım. Bu kuş aç kule! Bu ne kuş? Ağabeyim ben kendim kuşum! Hah! Kuş kuş! Ahahahahahah! Ahahahahahah! O bir <laughs> faal himnede bebele! Ben burdasın! Bana durmuş olan tozunu çarşaf etmez... ...bebatı yeteneğe! Oha bu lan!

اشتركوا